Evet, test 5'te devam ediyoruz arkadaşlar. Test 5'te devam ediyoruz. Şimdi bir gx fonksiyonu vermiş, bir de fx fonksiyonu vermiş. Bunlar birbirine paralel görüyorsunuz. Demek ki arkadaşlar aşağıdaki fonksiyonun tepesi 0 iken, bakın tepesi 0 iken şimdi şuraya gelmiş. Yani bir birim sağa ötelenmiş. Sonra 3 birim de yukarı ötelenmiş. Doğru mu? Bir birim sağa ötelenmiş. Bakın şöyle bir birim sağa ötelenmiş. Sonra 3 birim de yukarı ötelenmiş. Şimdi bir fonksiyon bir birim sağa ötelenirse x gördüğünüz yere x eksi 1 yazarsınız. 3 birim yukarı ötelersiniz. Direkt 3 eklersiniz. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Şimdi buraya geldim. Fx fonksiyonunun görüntü kümesi nedir diye sormuş. Bakın alabileceği en küçük görüntü eksi 4. Alabileceği maksimum görüntü arkadaşlar 7. Demek ki eksi 4'ten arkadaşlar eksi 4'ten 7'ye kadar olan bütün değerleri alabilir diyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü sorumuza geldik. Şimdi demiş ki bana x kare artı 1 grafiğini bir çizelim. Bakın şöyle ben bir göstereyim size. Şimdi x kare artı 1 demek şöyle bir fonksiyon demektir arkadaşlar. X kare artı 1 grafiği şu. Tepe noktası 0'a 1 olan bir fonksiyon. Eksi x kare eksi 1 de şöyle bir fonksiyon. Şimdi bu adam sana demiş ki eğer demiş x büyük 0'sa git oradan neyi al? Arkadaşlar tabi burada x 0 olamayacağı için şurası boş. Eğer sıfırdan büyükse yukarıdakini al. Yani sağ taraftan bu yukarıyı seçiyorsun. Sol taraftan da bu aşağıyı seçeceksin. Bunu veren şıkkımız hangisidir? Cevap B seçeneği. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Yine fonksiyon, özel tanımlı fonksiyonlar diye bir konu vardı aslında, müfredattan kalktı. Onunla alakalı. Şimdi arkadaşlar negatif için y eşittir x kare demiş. Yani şimdi sen y eşittir x kare şöyle başlıyor değil mi? Buradan simetriği devam edecek. Şimdi bir kere bu olacak. Bu olacaksa x küçük eşit 0 olduğu için bir kere A şıkkı buradan otomatikman ne olacak? Elenir. Çünkü içinin dolu olması lazım. Yani şurası içi boş vermiş. B şıkkı şu an için olabilir. C şıkkı şu an için olabilir. D mümkün değil. Niye? Benzemiyor, bakın alttan çizmiş. E de olamaz. Şimdi iki ihtimalim kaldı. Sonra demiş ki 0 ile 2 arasında 0 ile 2 arasında 3 çıksın.
Şurası 2 noktası olsun arkadaşlar. Şurası zaten 0 noktası, 3 olsun. Şöyle bir şey lazım bana. Bakıyorum. Bolu'da var mı? Var ama burada içi kapalı demiş. İçinin kapalı olmaması lazım. O zaman Bolu'da gitti. Cevap ne olacak? C seçeneği. Evet. Buraya geldim. Şimdi demiş ki önce bunu nasıl çözerim tabi. Mutlak değer x artı 2 olduğu için x artı 2 eğer pozitif olursa bu x kare eksi 4 olacak. Eğer x artı 2 negatif olursa 4 eksi x kare olacaktır. Şimdi kritik noktamız bizim burada hangi nokta arkadaşlar? Eksi 2 noktası. Kritik nokta bakın. Eksi 2 noktası bir de artı 2 noktası. Şimdi ben buraya baktığımda şimdi mesela burada kritik nokta burada x eşittir 0 için var. Bu olmaz. Burada da x eşittir 0 için kullanılmış. Bu da olmaz. Şimdi bu fonksiyon şöyle geliyor. Kritik nokta burada sadece 2 olarak göstermiş. Bu da değil. Şimdi fonksiyon şöyle geliyor arkadaşlar. Eksi 2'de kritik nokta var. Evet. Bu olabilir. Buraya geliyorum. Eksi 2'de kritik nokta var. 2'de kritik nokta var. Kritik nokta sadece eksi 2'de olacak. Bakın sadece kritik nokta mantığıyla bile soruyu çözebiliyorsunuz. Evet. Buraya geldik. Görüntüsü iğrenç bir soru. Eksi 5'ten 5'e kadar olan tanım kümesinde fonksiyon zaten görüyorsunuz bakın. Eksi 5'ten başlamış. 5'te de arkadaşlar bitirmiş. Şimdi demiş ki fx'i vermiş. Benden f mutlak x'i istiyor. Peki f mutlak x nasıl bulunur? Bir kere sol tarafı sileceksin. Sonra sağ tarafında ne yapacaksın? Simetriğini sola doğru katlayacaksın. Yani y eksenine göre simetri alacaksın. O zaman bak şimdi şöyle düşün. Şöyle olacak. Şöyle bir grafik olmuş oluyor o zaman. Sol tarafı niye sildim? Sen asla böyle bir ifadede f eksi 2'yi bulamazsın. Eksi 2 de yazsam karşına otomatikman ne çıkacaktır? F2 çıkacaktır. Peki benim çizdiğim bu grafiğe eşdeğer olan grafik A seçeneğinde mevcut. Demiş ki 7'yi, 8'i, 9'u aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Bir tezgahtarın günlük sattığı ürün sayısına göre aldığı yevmiye aşağıdaki şekilde hesaplanmaktadır. Ürün sayısı x olmak üzere günde 10 adet ve daha satış yaptığında gün sonunda x TL yevmiye alıyormuş. Günde 10 tane ya da daha satış yaparsan x TL yevmiye alıyor. Günde 10 taneden fazla satış yaptığında gün sonunda 20 artı x bölü 2 yevmiye alıyor. Şimdi demiş ki pazartesi 9.
9 tane satmış. Günde 10 tane ya da daha satış yaparsa sattığı kadar yevmiye alacağına göre arkadaşlar ne diyeceğiz? Pazartesi günü 9 lira alacak. Doğru mu? Salı günü 10 lira alacak. Çarşamba günü x yerine 11 yazarsak 20 artı 11 31 bölü 2 alacak. Perşembe günü x yerine 13 yazarsak şurada 20 artı 13 33 bölü 2 alacak ve bunların toplamını istiyor. Kaç yapıyor bu da? 19 artı 64 bölü 2 32. Toplarsak arkadaşlar kaç yapacaktır? 64, 32, evet 32, 29. Kaç buluyorum? Ben 61 buluyorum. Bir yerde hata mı yaptık? Bir daha bakalım. Günde 10 adet ve daha satış yaptığında gün sonunda x TL yevmiye alıyor. 9 10'da 19 lira aldı. Tamam. Eğer alırsa 10 artı x bölü 2. 10 artı 11 bölü 2. 10 artı 13 bölü 2. 20, 19 daha 39. 24 bölü 2 12. 9, 1, 51. Evet, burada bir yerde bir işlem hatamız var demek ki. 20 artı 11, 31 bölü 2. 20 artı 13, 33 bölü 2. 64 bölü 2, 32. Tabi burası 29 değil. Yazı bozukluğundan 19 olacak. Tamam. Şimdi oldu. Bir gün sonunda 16 TL kazanan tezgahtar kaç adet ürün satmıştır? 10 artı x bölü 2'nin 16 olduğunu söylemiş. O zaman burası 6 olmalı. X de buradan 12 çıkacaktır. Buraya geldik. Bu iş yerinin uyguladığı ücreti gösteren fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar eğer x değeri 10'a eşit veya 10'dan küçük olursa x'e eşit olacak. Eğer x değeri 10'dan büyük olursa 10 artı x bölü 2 olacak. Bunu da hangi şık vermiş? Bakıyorum. A seçeneğinde mevcut. Buraya geldik. Reel sayılarda tanımlı periyodik y eşittir fx fonksiyonunun periyodu 12'dir diye sormuş. Bu ne demek arkadaşlar? F1 değeri ile bakın arkadaşlar F1 değeri ile F13 değeri aynıdır. F13 değeri ile F25 değeri aynıdır. Yani x değerleri 12 arttığında görüntü değişmeyecek. Peki. Şimdi baktığınızda f2x'in periyodunu benden istiyor. Şimdi f2x'in bizden periyodunu istiyor. O zaman ne diyeceksiniz? Burada 2 ile çarptığımda periyot 2 ile çarpılmaz. Tam tersi yarıya düşecek. Bunun periyodu 6. 3'e böldüğümde bunun periyodu 36. Ne yapacağız? İkisinin ortak katını alacağız.
Bu da ne gelecektir? 36 gelecektir. Buraya geldim. Fx çift fonksiyon demiş. En mantıklı örneği fx'e x karede geç. O zaman ne diyeceğim? X karenin karesi x üzeri 4. Görüyorum ki birincisi çift geldi. İkinciye geldim. F kare x, yani x kare çarpı x kare x üzeri 4. İkincisi de çift geldi. X çarpı x kare eşittir x küp. Üçüncüsü tek geldi. F'te x küp, x küpün karesi demektir. X üzeri 6. Arkadaşlar bu da çift geldi. X artı x kare, bu ifade ise hem tek hem çift kuvvet var. Ne tektir ne çifttir. İkisini de almıyor. Tek olan sadece üçüncüsü, yani sadece bir tanesi diyor.